Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 29 Temmuz 2025 Salı. Geçen videoda Bahçeli sürecinin devlet nezdinde biri dışarıya diğeri de içeriye bakan iki asli hedefi olduğunu söylemiştim. Bunlardan dışarıya yönelik olanı Türkiye'nin etrafında bir hilafet kalkanı inşa etmektir ve Türkiye'nin güneye, özellikle de Suriye'ye doğru büyütülmesini ifade eder demiştim. Konunun içeriye bakan yüzü ise Kürt hareketini hilafet kalkanının içerideki ayağına dönüştürmek şeklinde özetlenebilir. Bugün de meselenin bu tarafına bakmak istiyorum. Kürt hareketinin hilafet kalkanının içerideki ayağına dönüşmesi demek, başka şeylerin yanı sıra Kürt hareketinin muhalif pozisyondan ayrılarak Cumhur İttifakı kanadına intikal etmesi demektir. Tayyip Erdoğan'ın büyük çoğunluğunuzun haberdar olduğunu sandığım bir konuşması var. PKK'nın 11 Temmuz'daki silah yakma merasiminden hemen sonra yaptığı bu konuşmasında Erdoğan, DEM Partisi'nin bundan böyle Cumhur İttifakı ile birlikte yürüyeceğini söyledi. İşte Erdoğan'ın o sözleri aslında Öcalan'la varılan mutabakatın içeriye bakan yüzünü tarif etmekteydi. Öcalan, Kürt hareketini AKP-MHP ikilisinin yanında konumlandırma konusunda devletle prensip olarak anlaşmış görünüyor. Bu tavır onun, yani Öcalan'ın daha evvel başkanlık sistemine geçişte Erdoğan'a destek verebilecekleri yolundaki sözleriyle ve son belediye seçimlerinde İstanbul'daki Kürtleri dolaylı da olsa AKP lehine oy kullanmaya davet eden politik tercihleriyle de uyumlu bir tavırdır. Kanımca burada tartışılacak fazla bir şey bulunmuyor. Tartışılması gereken asıl konu Kürt hareketinin bu politikayı ne ölçüde uyacağıdır. Kanımca Kürt hareketini bir bütün olarak hilafet kalkanı çizgisine çekmek olanaklı değildir. Bunun iki önemli nedeni var. Birinci neden, Kürt hareketinin içinde Öcalan'ın Kürt hareketine biçtiği İdrisi Bitlisi rolüne sığmayacak nitelikte bazı aktörler bulunmasıdır. İkinci neden ise Türk-Kürt-Arap İttifakı olarak adlandırılan ama aslında Türkiye'yi güneye doğru büyütmeyi öngören projenin ideolojik planda İslam'a yaslanmak zorunda olmasıdır.
Biliyorsunuz Türkiye'nin etrafında bir hilafet kalkanı oluşturma politikası, Türklerin hegemonyasında bir Türk-Kürt-Arap ittifakı kurma fikrine dayanıyor. Bir zamanlar Selahaddin Eyyubi'nin yaptığı iddia edilen türden bir ittifak yani. Lafı açılmışken belirteyim, Selahaddin Eyyubi'nin birer etnik özne olarak Türkleri, Kürtleri ve Arapları birleştirdiği iddiası dayanaksız bir iddiadan ibarettir. Ama işin bu tarafını tarihçilere bırakıp konuya gelirsek söylememiz gereken şey şudur. Türk, Kürt, Arap ittifakının ortak paydası Sünni İslamcılıktır. Eğer coğrafi yakınlığı saymazsanız anılan grupları birleştiren başkaca bir güçlü toplumsal ortaklık zemini bulamazsınız. Dolayısıyla biz Türk, Kürt, Arap ittifakı kurarak Türkiye'yi 100 yıllık dertlerinden kurtaracağız ya da ne bileyim bu ittifak sayesinde parlak yeni bir yüzyıl yaratacağız dediğiniz anda Sünni İslamcı siyaset zeminine geçmeyi de kabul etmiş olursunuz. Bu lafı ettiğiniz andan itibaren üzerinde siyaset yapacağınız zemin ile politik davranışlarınızı belirleyen çerçeve artık Sünni İslam tarafından çizilecek demektir. Ne demek istediğimi bir örnekle açıklayayım isterseniz. Rojava'daki kadınlardan oluşan askeri birlikleri bir örnek olarak alabiliriz. Bu birlikleri tasfiye etmeden Suriye Kürtlerini Ahmet Şara yönetimine bağlamak ve Ahmet Şara'yı da Türkiye'nin bir vasalına dönüştürmek nasıl mümkün olabilir? Elbette ki olamaz. <clears throat> Peki Şara yönetimi neden kadın askeri birlikleri istemiyor? Elbette ideolojik tutumundan ötürü, İslamcı tutumundan ötürü, İslamcı ideolojik temelinden ötürü. Kadın birlikleri olduğu müddetçe Şara yönetiminin Kürtlerle birliği söz konusu olamaz. Kürtler Araplarla birleşmezse Türk, Kürt, Arap ittifakı denen şey oluşmaz. Buradan da anlıyoruz ki sözü edilen ittifak ancak İslamizm sayesinde mümkün olabilir. Bu yani İslamizm Türkler, Kürtler ve Araplar arasındaki asgari ortak paydadır. Bu örnek İdris-i Bitlisi rolünün Kürt hareketini ne tür sorunlarla karşı karşıya bırakacağı konusunda iyi bir fikir veriyor. Özetleyecek olursam, Hilafet Kalkanı politikasının İslamcılığa yaslanmak zorunda olması, Kürt hareketinin önümüzdeki dönemde zorlu bir sınavla karşı karşıya getirecektir. Böyle bir hesaplaşma yaşandığında ortaya yekpare bir tavır çıkması ihtimalini bir hayli düşük görüyorum. Hareketin değişik kanatlarının böyle bir zorlanma karşısında birbirlerinden farklı tavırlar takınması ihtimali daha da güçlüdür. Dolayısıyla konuyu anlayabilmek için Kürt hareketini oluşturan değişik bileşenlerin Sünni İslamcılığı farz kılan hilafet kalkanı politikasına karşı muhtemel tavırlarına daha yakından bakmakta yarar var.
Bu projenin Kürt hareketi cephesinden sürükleyici figürü olan Abdullah Öcalan'dan başlayabiliriz bu işe. Hilafet kalkanı politikasında devletle uzlaşan Abdullah Öcalan'ın bunu İslamcı ideolojiye yakınlığından ötürü yaptığını sanmıyorum. Ben şahsen Öcalan'ı tanıma fırsatı buldum. 1975 yılında üniversite öğrenciyken kısa bir süre Öcalan'la aynı öğrenci evinde yaşadım. Öcalan o zamanlar o evde kalan gençlerin ezici çoğunluğu gibi ateist bir devrimci görüntüsü veriyordu. Necip Fazıl'ın seminerlerine katıldığı günler bir hayli geride kalmıştı. Daha sonraki dönemde de Necip Fazıl günlerine geri döndüğüne dair herhangi bir kanıt görmedim, duymadım. Bu nedenle Öcalan'ın hilafet diye bir derdi olduğunu sanmam. Onun derdi kendi iktidarıdır. Kendi iktidarını garantiye almak uğruna bazen hilafet kalkanı türünden manevralar yapabilir. Bu onun siyaset yapma tarzına çok uygundur. Ama buradan onun İslamcı bir politikacı olduğu sonucu çıkmaz. Çıksa çıksa Öcalan'ın hilafet kalkanı politikasını reel politik nedenlerle desteklediği sonucu çıkar. Öcalan, hilafet kalkanı politikasına evet demenin karşılığında Türkiye politik arenasında meşru bir aktör olmayı ummaktadır. Hesabı budur. Benim reel politikayla anlatmak istediğim şey de esas olarak bu hesaptır. Abdullah Öcalan'ı 10 yıllardır bebek katili olarak tanımlayan Devlet Bahçeli'nin bir süreden beridir onu kurucu lider olarak adlandırması, yapılan pazarlığın dayandığı zemin hakkında bir fikir vermektedir. Türk devletinin istediği, bütün Kürt hareketini Öcalan'ın arkasında toplayarak bu hareketi kendi yayılmacılığının destekçisine dönüştürmektir. Yapılan plan ne eksik ne de fazla bundan ibarettir. Bu planı hayata geçirebilmek için devlet, Kürtlere kırıntı kabiliğinden bazı kültürel haklar vermeyi de kabul edebilir. Bunlar daha çok dille ilgili hususlardır ki bu politika 27 Şubat generallerinden bu yana, yani 1990'ların sonlarından bu yana yürürlükte olan bir politikadır. Devlet bazı dönemlerde bu paketin masasının üstüne çıkarır, bazı dönemlerde gerisin geri çekmecesine kilitler. Öyle anlaşılıyor ki Orta Doğu'daki jeostratejik depremlerin dayatmasıyla bu plan bir kez daha masanın üstüne serilmiş durumdadır. Öyle anlıyoruz. Öcalan ise başka bir hesap yapmaktadır. Onun hesabına göre Türkiye siyaset arenasında meşru bir aktör haline gelinceye kadar hilafet kalkanı politikasını desteklemek esas olarak kendisinin lehine sonuçlar doğuracaktır.
Gerçi konuşmalarından bunu garantili bir sonuç olarak görmediğini anlıyoruz. Ama buna rağmen söz konusu riski almaya değer görmektedir. Hiçbir garantisi olmayan bir politikayı ya da bir politikaya öyle diyeyim, bütün bir hareketi rehin vermek çok dikkat çekici bir noktadır. Buradaki garabet bir yana, Öcalan Türk devletinin emperyal yayılmacılığını desteklemeyi özgürleşmenin fiyatı olarak görmektedir. Çünkü bir gün böyle bir konum elde ederse, yani Türk siyaset alanının meşru bir aktörüne dönüşürse, siyasetin o günden sonra bambaşka zeminlerde ve bambaşka parametrelerle yürüyeceğini, bunun da sadece kendisini değil herkesi özgürleştireceğini düşünmektedir. Öte yandan bu düşünce tarzı değişen oranlarda şüpheler taşısalar bile Kürt hareketinin başka bileşenleri tarafından da ciddiye alınmaktadır. Özellikle de savaştan bıkmış toplumsal kesimlerde buna kulak kabartan insan sayısı daha fazladır. İsterseniz bunlara bazı Türk solcularıyla Türk liberallerini de ekleyebilirsiniz. Gerçi onların nedenleri çok daha başkadır. Ama onlar da bu fikre kulak kabartanlar grubuna dahildir. Bu fikre sıcak bakan en önemli aktörlerden biri de PKK'nın dağ kadrosudur. Kısaca Kandil diye adlandırılan bu grup başlangıçta Öcalan'ın teklifi konusunda çok tereddütlüydü. Ama zamanla acaba böyle bir manevra yapmak mevcut kilitlenmişlik halini açmada işe yarayabilir mi sorusundan hareketle Öcalan'ın çizgisine uydu. Bu tavır değişikliğinde uluslararası denklemin son dönemlerde olumsuz yönde, kendileri açısından olumsuz yönde gelişmesinin de çok önemli bir payı oldu kuşkusuz. Bu bir yana Kandil'in yaklaşımını belirleyen de ideolojik değil, ideolojik yakınlık değil, reel politikadır. Onu anlıyoruz. Burada da bu tercihin doğruluğunu yanlışlığını tartışmayacağım. Bu ayrıca ele alınması gereken bir konudur. Fakat bazı izleyiciler benim bu konuda ne düşündüğümü merak edebilirler diyerek küçük bir parantez açayım isterseniz. Ben Öcalan'ın hesabının yanlış olduğunu düşünenler grubuna dahilim. Çünkü özgürlük denen şeyi emperyal yayılmanın bir fonksiyonu olarak görmüyorum. Yani söz konusu tercih hem ahlaki olarak yanlıştır hem de reel politika açısından sorunludur. Evet, emperyal yayılma bazen özgürlük için mücadele edenlerin işine yarayan fırsatlar yaratabilir. Yani bazı olumlu reel politik sonuçlar doğurabilir. Meseleye reel politika açısından yaklaşanlar işin bu tarafından bakıyorlar zaten. Ama bunun gerçekleşebilmesinin bir şartı vardır ki o da emperyal yayılmanın bir çöküntüyle veya en azından merkezde bir yarılma veya merkezde bir kilitlenmeyle neticelenmesidir. Aksi durumda emperyal yayılmacılığa verilebilecek her destek içeride ve dışarıda köleliğin derinleşmesiyle neticelenecektir.
Fakat dediğim gibi şimdiki konumuz bu değildir. O yüzden bu kadarıyla noktalıyorum. Şu andaki konumuz Kürt hareketi saflarındaki değişik aktörlerin Kürt hareketinin hilafet kalkanı politikasının ayağı haline getirilmesi karşısında takınmaları muhtemel olan tavırlardır. Şu ana kadar anlattıklarımdan bu işin Kürtler cephesinde baş aktörü olan Öcalan örneğinde bile bu noktada bazı sıkıntıların mevcut olduğunu çıkarabilirsiniz. Çünkü Öcalan'ın bu politikaya verdiği destek reel politik bir manevrayı ifade etmektedir. Yani hilafet kalkanı politikasının ideolojik zeminiyle doğrudan bir ilişkisi yoktur. Ve buradaki farklılık süreç uzadıkça, zorlandıkça veya enfekte oldukça daha büyük sıkıntıların kaynağı haline dönüşebilir. Kürt hareketinin en önemli aktörlerinden biri olan Öcalan cephesinden bakılınca görünen bu tablo durumu yeterince ortaya koyuyor gibidir. Ama diğer aktörler açısından durumun ne olduğuna da bakmamız gerekir. Yani burada Öcalan için yapmaya çalıştığım analizin bir benzerini Kürt hareketini oluşturan diğer bileşenlerle ilgili olarak da yapmak gerekir. Fakat video uzadı. Bu nedenle konuyu gelecek videoya bırakıyorum. Gelecek videoda PKK'nın Kandil ayağı, Avrupa ayağı ve Kürt Legal Hareketi'ni oluşturan değişik bileşenlerin bu konuyla ilgili pozisyonlarını ele almaya çalışacağım. O videoda görüşünceye kadar hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.